Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, direkt anneyle başlattım <laughs> videoyu. Şu an yumurta kırıyoruz. Ne için? Su böreği yapacağız. Ramazana hazırlık. Dedik su böreği yapıp buzluğa atacağız. Onu da videoya çekeceğiz. Evet, şu an anne kaç tane yumurta kırdın? on. Bunu da kırdın mı?
Kırdım.
on sekiz.
otuz. otuz.
on sekiz, ha, otuz evet.
otuz. otuz kırdım.
otuz yumurta. Kaç yapacaktık? üç kilo gibi yapacağız değil mi?
Ha, beş tepsi işte.
beş tepsi üç kilo yoğuracağız. Böyle başladık. Ben unları da getireyim. Evet. üç kilo koyduk. Unumuzu anne içine mi dökeceğim? Ayfa nasıl yoğuracağım?
Hı hı, içine dök.
Hepsini mi birden dökeyim?
Dök.
Yavaş yavaş mı dökeyim?
Dök. Tuz koydun mu?
Koymadım.
Tuz koysana kuzum.
Dur. Boşaltıyorum hepsini.
Boşalt. Ben hani şey falan girmesin içine diye ona ayrı kıldım, kırıldım.
Kabuk. Hı.
O da kabuğu falan dökülü diye.
Aynen.
Tuz da getir koy.
Tuz da atalım.
Yeter kuzum yeter.
Yeter mi?
Aynı suyuna da koyacağız ya. Hı. Yetmediği yerde su katacağız.
Tamam. Evet. Hamuru bir yoğura duralım. Sert bir hamur olacak zaten değil mi?
Çok da sert değil.
Çok olmayacak mı sert?
Ha.
Şimdi üç kiloya otuz yumurta kırdık.
Aynen.
E, erişte hamurunu da böyle yapıyoruz.
Bakacağız. He?
Erişte hamurunu da böyle yapıyoruz.
Ha, aynen.
Yumurtalı sırf.
Şeyse acık un katabiliriz.
Ha, cıvık olursa.
Hı hı.
Ama cıvık olmaz bence.
Bakacağız.
Evet. Bir yoğuralım böyle. Ondan sonra hamur bitince devam çekeriz.
Hı. Aynen.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Bezelemeye geçtik. Beze yapacağız. Dinlenecek mi anne biraz hamur?
Hı, beze yapacağım ya.
Aynen. O arada biz de bir kahvaltı yaparız.
Biraz yumuşak.
Evet, bezeleri böyle hazırlayıp buraya koyuyoruz. Öyle arkadaşlar. Devam yaptıkça böyle çekeceğim. Evet arkadaşlar. Başladık. Hamurları açıyor annem. Burada şu anlık iki tepsilik bezeli, beze yaptık. Hamurumuz burada duruyor. Bir dedik ilk baştan iki tepsilik bezemizi hazırlayalım. Ve böyle de başladık. Burada da suyumuzu koyduk. Suyumuz kaynıyor. Tuzlu su. Buraya da soğuk suyumuzu alacağız. Öyle. Tabii sürekli çekemeyeceğim şu an. Çünkü yardım etmem <laughs> lazım. İki tepsi yaptık, koyduk bile. Şimdi biraz devam çekelim dedik. Annem burada hamurları böyle hazır ediyor. Bir tepsilik. Ben de şimdi pişireceğim. Kaynar suda. Ondan sonra soğuk suyu alacağız. Döşeyeceğiz öyle.
The toys in class.
Hasan, onun sesini azıcık kıs oğlum.
I want to play some more.
Tamam.
These.
Anne, almak yok.
Arkadaşlar tepsim bu boyda çünkü buzluğa tek bu sığdı. Normal fırın tepsim buzluğum, buzluğumun içine girmedi. Evet. Böyle soğuk suya attık. İlk yaprağımızı biz böyle haşlayarak koyuyoruz. Çiğden koyanlar da oluyor.
You did a good job of eating everything. Awesome. All did well today. I want to give each of you a red flower. Be careful when you go back home.
Her katımızı da yağlıyoruz.
See you.
Hasan, onun azıcık sesini kıssan oğlum. Öylecek videoda çıkıyor sonra onun sesi.
Aa, tamam.
Ha? Aman. Ama o zaman videoda hep onun sesi çıkıyor annem. Hamurumuz bu arada süper olmuş. Hiç yırtılma falan olmuyor. Çok güzel.
sekiz kat yapıyoruz biz. sekizden azı da olmuyor güzel. Ama bazıları kesin daha çok da yapıyordur değil mi anne?
Aynen. on iki kat yapan da var.
on iki kat mı?
He.
Oy, o da çokmuş ya.
Kalın gene oluyor.
Bye, Ladybug. Lulu, see you tomorrow. Ladybug, let's go. We're going to take another friend back home.
Bu arada annem tekrardan beze yapıyor. Dördüncü tepsi için. Ya da hepsini mi bezeliyorsun anne?
Hepsini bezeledim.
Hepsini bezeledim.
He, bakacağım şimdi kaç tepsi.
Bakalım bakalım.
Bakak.
Not enough gas. Fill it up for me, please. Insert the gas card to fill up the car. Fill up the car.
Burada tam bir tepsilik, iki tepsi buzluğa attık, üç. Orada da bezelerimiz oluyor, tekrar göstereyim. Çok çapalattım. Böyle. Burada da Hasan video bakıyor. Annem de hamurun sonunu bezeledi. Şimdi sayacağız bakalım kaç tepsi daha çıkıyor. Kamerayı sizde bıraktım anne.
Sen şey et kızım.
Çünkü hamurum taşacaktı. Hemen çevireceğim az sonra kendime. Şunu alayım. Top mu oynuyorsun telefon?
Kaç tane koydun kuzum orada?
Bu dört tane şimdi kıymasını atacağım.
Dört. Dört.
Dört.
İki tane daha olacak o zaman burada.
Aynen. Üç eksikti zaten.
Yarın oruçluk değil mi?
Anne.
Yarın.
Ya. Allah izin verirse.
Bu gece kalkılacak. Yarın perşembe ya.
İnşallah tutabileceksek bakalım.
İnşallah. İnşallah. Tutarız tutarız inşallah.
Tutarız Allah'ın izniyle. O son anne. Bu tepsiye.
Bu, bu bitti.
Hı hı.
Bir bakacağız şimdi kaç tepsilik kaldı. Aa, bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Gene yerine koyayım. Bir sene kırk tepsi yaptım su böreği.
Kurt doydurdum ben de.
Ama şeyde sacda böğürtlüdü.
Ben de yapmayın.
Ee?
Buzluğa attım.
Kay kay kay.
O da çok güzel oldu be.
Nasıl anne, suya sokmadan?
Hiç suya sokmadım, sonradan açtım bir de. Hani yoka yapıyık ya.
Aa, su hamurlarını hazırladı.
Yoka yapıyık ya.
He he.
Aynı o şekil ama sacda o yana bu yana çevirdim.
Tamam, şimdi anladım. Hamurunu hazırladın sen.
Aynen. kırk tepsi yaptım.
kırk tepsi.
He.
Çok ya, kırk tepsi.
Yindi, inmedi mi? Bir tane bile kalmadı sene sonunda. Değil mi ya?
Çok sağlıksız, ben yapmıyorum.
Hasan.
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Efendim.
Hasan.
Efendim. Efendim.
Sen ağzın burnunu yerim ben senin. Paşam.
Ben buna yağ sürdüm mü? Sürmüşüm.
Ben anne.
Parlarsa sürmüşün demek ki.
Sürmüşüm, sürmüşüm.
Ben anne.
Ananın paşası.
Anneannem başladı.
Ananın kuzusu.
Bir, iki, üç, dört.
Anneannem kızı.
Ananın kuzusu. Bu Celil dayının şeyi o. Emin.
Evet arkadaşlar. Ortalık biraz battı haliyle. Şimdi buraları bir toparlayacağız. İşimiz bitti. üç saatte altı tepsi su böreği yaptık. Ellerimize sağlık. Annemin de eline çok sağlık. Sağ olsun. Benim oğlum da uslu durdu. Güzelce oturdu yanımızda, Nutella ekmek yedi. Değil mi Hasan?
Ya.
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi temizliğe geçeceğiz.
Anne.
Hatta kahvaltı yapacaktık, onu yapmadık. Az sonra bir şeyler yiyeceğiz. Öyle vallahi. Yaptık bakalım. Çok da güzel oldu. Hepsini de buzluğa attım.
Anne, kaka yaptım.
İnşallah Allah iftara yemeğe nasip eder.
Mama, kaka yaptım.
Tamam paşam, şimdi bez bez yapacağım seni, tamam mı? Evet arkadaşlar, su böreklerinin son halini göstereceğim size. Videoyu o günü bir türlü bitirememiştim. Şimdi bitireceğim. Su böreklerini böyle yaptık. Annem böyle koy dedi. Böyle koyduk. Bakın burada üç tepsi var. Burada da üç tepsi var. Böyle altı tepsi su böreğimiz oldu. Ve sonrasında sulu köftelik de yuvarladım böyle. Onları da dondurdum. Daha poşetleyeceğim.
Öyle arkadaşlar. Allah hayırlısıyla yemeği nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.